Zincirleme trafik kazasında altı kişi yaralandı. Şanlıurfa'nın Siverek ilçesinde, tırın kırmızı ışıkta bekleyen araçlara çarpması sonucu altı kişi yaralandı. Ali Esen'in kullandığı tır, Siverek-Şanlıurfa Karayolu onuncu kilometresinde, Siverek Devlet Hastanesi kavşağındaki kırmızı ışıkta bekleyen altı otomobile çarptı. Kazada otomobillerdeki Muhammed Halil, Ahmet Halil, Selim Çiçek, Dilan Kesik, Beril Çiçek ve Mihdiye Çiçek yaralandı. Çevredekilerin ihbarı üzerine bölgeye çok sayıda itfaiye, jandarma ve sağlık ekibi sevk edildi. Ambulanslarla Siverek Devlet Hastanesi'ne kaldırılan yaralılar, acil serviste tedavi altına alındı. Kaza nedeniyle bir süre trafiğe kapanan karayolu, araçların çekilmesiyle yeniden açıldı.